Sivasspor deyim yerindeyse prototip olarak söylüyorum. Seviye olarak söylemiyorum. Bu ligin Atletico Madrid'i gibi veya Burnley'si gibi, hadi daha az seviye bir takım söyleyeyim. Pep Guardiola'nın meşhur bir açıklaması vardır. Burnley deplasmanına gitmek dişçiye gitmek gibi der. Yani acı çekme garantisi var. Diş hekimine gitmek gibi der.
Ya tabii burada egzajere ediyor elbette. Espri yapıyor.
Tabii egzajere ediyor. Tabii ki espri yapıyor Guardiola. Hani Sivasspor'la da oynamak özellikle büyük takımlar için öyle. İçeride veya dışarıda Sivasspor'la oynayacaksanız yenerseniz yenilirsiniz, beraber kalırsınız. Mesele o değil ama acı çekersiniz. Çünkü fiziksel olarak üst seviye bir takım. Her zaman çok temaslı oynuyor. Her zaman blok haline doğru duruyor. Ee, sert oyunculardan kurulu ve büyük takımlara her zaman zorluk çıkarıyor. Zaten bu yüzden de üç yıldır Avrupa Kupalarına gidiyor. Avrupa Kupalarına da hatta bu sene de iş yapıyor. Sivasspor Burnley deplasmanı gibi Guardiola'nın acı çekme garantili diş hekimi ziyareti olarak nitelendirdiği Burnley deplasmanı gibi Sivasspor. Fenerbahçe acı çekti. Tahmin ediyordu zaten bunu Jesus'un takımı. Ama özellikle ilk yarıda bir oyun sürekli sağlanamadı ve Fenerbahçe'nin de anahtar duygusu bu. Fenerbahçe'yi bu sezon on üç hafta sonunda ligde açık ara lider yapan unsurlardan biri, belki de birincisi oyun sürekli. Çünkü sürekli hücum ediyor, seni yoruyor. Bir takım oyuncularının kafasını karıştırıyor, rakiplerinin manipüle ediyor onları, yerlerini terk etmesini sağlıyor ve bunda nasıl sağlıyor? Atak sürekliliği sağlıyor. Ataklar sürekli olmayınca Fenerbahçe'nin rakipleri dinlenme fırsatı bulur. Dinlenme fırsatı bulursa da Fenerbahçe rakiplerini manipüle edemez. Çünkü oyuncu dinlendiği zaman tansiyon tekrar düşer, nabız tekrar düşer, daha soğukkanlı düşünür, daha az manipüle olur, daha az acı çeker, daha az hata yapar. Dün Fenerbahçe Sivas maçındaki bence en önemli fark buydu. Fenerbahçe, sen şöyle yazdın gruba, yazmışsın yani ben devre arası gördüm.
Doğru.
Fenerbahçe farklı.
Her zamanki gibi değil.
Her zaman gibi değil. Mesela çok iyi bir özet. Niye öyle? Bence oyun sürekli sağlanamadığı için. Oyun çok durduğu için atak sürekli sağlayıp Sivasspor'un gardını düşüremediği için, manipüle edemediği için oyuncuların atak sürekli sağlayamazsa Fenerbahçe Fenerbahçe olmaktan çıkar. Dün de özellikle kırk beş dakika böyle oldu. İkinci yarıda kırmızı karttan sonra Sivasspor risk aldı. Gol de geldi. Yani hem on bire on hem de bir sıfır mağlup. Sivasspor risk aldı. Daha fazla oynadı ve oyun oynandı. Ve Jesus diyor ki enteresan bir şekilde diyor on bire on olunca daha fazla oyunumuzu oynadık. Niye? Top oyunda kaldı. Oyun sürekli sağlandı. Ve ona on bir bile olsa Ee, Jesus için bile, eksik olan tarafın tek direktörü için bile daha eğlenceli bir maça dönüştü. O yüzden Fenerbahçe'nin belki sezonun en iyi oynayarak değil ama otomatik viteste kazandığı maç diyebiliriz. Eylül, Ekim, Kasım'da baktım. Eylül, Ekim, Kasım. on dört maç yapmış. Fenerbahçe hiç yenilmemiş. on bir galibiyet, üç beraberlik. Ee, müthiş bir seri. üç aydır yakaladığı otomatik vitesi sürdürdü Sivas karşısında.